Biliyorsunuz ki Ebu Ubeyde bin Cerrah bir müddet Habeşistan'a hicret etmek zorunda kalıyor. Çünkü o da işkence görüyor, sıkıntı yaşıyor, babası ona eziyet ediyor. Habeşistan'a hicret etmek zorunda kalıyor. Sonra Medine'ye gelince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onu Nahle seferine komutan olarak tayin ediyor. Ama Ebu Ubeyde bin Cerrah uzun süre peygamberden ayrı kaldığı için ağlamaya başlıyor. Ey Allah'ın Resulü, hani senden ayrı kalamam diyor yani. Ayrı kalamayacağını söylüyor. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ondan vazgeçip Abdullah İbni Cahş'ı komutan olarak tayin ediyor. Bu nedir? Bu şudur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özlemiyle yanıp tutuşan, bir daha onu kaybetmek istemeyen sahabenin ruh halidir kardeşler. Biz biliyoruz ki Ebu Ubeyde bin Cerrah korkak bir adam değil. Haşa. Ebu Ubeyde bin Cerrah işten kaçan bir insan değil. Daha küçücük yaşında bir dünya sıkıntı yaşamış. Ve ondan sonra anlıyor ki bu iş mecbur yapılması lazım. Ve kendisi birçok sefere komutan olarak tayin edildiği zaman görevini yerine getiriyor diyebiliriz kardeşler.